Merhabalar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için görüntüsüyle gözlere, tadıyla da damağınıza çok ama çok lezzet katacak bir tarifle geldim. Pastane pidesi şu şekilde göstereyim size. Tadı muhteşem oldu. Umarım beğenirsiniz. Size şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Hala sıcak, fırından yeni çıktı. Pastane pidemiz için gerekli malzemelerimiz: 1 adet yaş mayamız, 2,5 su bardağı ılık sütümüz, 1 çay bardağı sıvı yağımız, 1 çay bardağı şekerimiz, 1 tatlı kaşığı tuzumuz, 6,5 su bardağı unumuz, 2 adet de yumurtamız var. İlk önce mayamızın üzerine şekerimizi ilave edelim. Sıvı yağımızı ve tuzumuzu ilave ederek üzerine sütümüzü ekliyoruz ve güzelce elimizle mayamızı bu şekilde karıştırarak eritelim. Mayamızı iyice karıştırdıktan sonra unumuzu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Çok cıvık bir hamur olmayacak, çok da katı olmayacak. Kulak memesi kıvamında olması yeterli. Unu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya devam edelim. Elinizi böyle sanki blender gibi şu şekilde yaparsanız daha güzel olacaktır hamurunuz. Ben tezgahın üzerine aldım hamurumu. Daha güzel olması için bu şekilde yoğurmaya devam ediyorum. Siz de böyle yaparsanız daha güzel bir hamur elde edersiniz. Bu şekilde yayalım ve artık pezilerimizi alma zamanı geldi. Ben portakal büyüklüğünde alıyorum. İsterseniz siz daha küçük ya da daha büyük alabilirsiniz.
Bu şekilde keselim ve yuvarlayalım. İsterseniz böyle avucunuzun içinde, isterseniz tezgahta yuvarlayabilirsiniz. Her ikisini de gösteriyorum. Elinize nasıl yatkın oluyorsa öyle devam edin. Bütün hamurumuzu bu şekilde pezileyelim. Ve üstüne ben bir laylon örteceğim. Buzdolabı poşetini bu şekilde açtım ve üzerini örtüyorum. Üzerine de bir bez örtelim ve yarım saat kadar dinlendirmeye bırakalım, mayası gelsin. Yarım saat geçti ve görüyorsunuz hamurlarımın mayası geldi. Pof pof oldular. Elinizi sıvı yağına bandırın parmaklarınızı ve bu şekilde çok kolay bir şekilde açacaksınız. Hamur o kadar güzel olmuş ki kendiliğinden açılıyor. Ve yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içine bu şekilde koyuyorum. Size bir tane daha göstereceğim. Bu şekilde tekrar parmaklarımı yağladım ve bu şekilde açıyorum. Kenarlarına parmaklarınızı bastırın ve hamurumuz hazır. Yumurtadan önce bir tabağa sıvı yağ koydum ve parmaklarımın ucunu yağlıyorum. Bu şekilde pidelerime desen vereceğim. Hafif bir şekilde parmaklarınızın ucunu bastırmanız yeterli olacak. Şimdi yumurta sarımızı güzelce çırptıktan sonra pidelerimizin üzerine sürelim. Ben hem çörek otu hem de susam kullandım. Siz isterseniz birinden kullanmayabilirsiniz. Ya susam ya da çörek otu kullanabilirsiniz ama ikisi çok lezzetli oluyor. Onun için ben ikisini kullandım. Fırınımı 50 derecede biraz ısıttım. Isıtmış olduğunuz fırına tepsimizi koyalım ve 10 dakika kadar orada bekletelim. Daha sonra fırınımızı 180 dereceye getirelim ve pişirelim.
Fırında biraz mayalanmasını bekleyelim. Öyle daha pof pof oluyor pidelerimiz. Bolca serpelim susamımızı, çörek otumuzu ve fırına girmeye hazır hale gelsin. Şimdi mayalanmaya gidiyor pidelerim. Ve pidelerim pişti. Görüyorsunuz şahane oldu. Kanalıma destek olmayı unutmayın. Kanalıma abone olup yorum yazıp beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Afiyet olsun, kolay gelsin.